Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki gıda ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Safya markasının ayçiçek yağı var 4 litre. Bunun fiyatı 137 TL. Evin markasının mısır yağı var 5 litre. Bunun fiyatı 179 TL'den 169 lira 95 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Leo markasının natürel sızma zeytinyağı var 5 litre. Bunun fiyatı 319 lira 90 kuruş. Evin markasının ayçiçek yağı var 5 litre. Bunların fiyatları da 152 lira 50 kuruş. Evin markasının ayçiçek yağı var 2 litre. Bunun fiyatı da 66 lira 50 kuruş. Evin markasının ayçiçek yağı var 1 litre. Bunun fiyatı da 35 lira 50 kuruş. Leo markasının Riviera zeytinyağı var 2 litre. Bunun fiyatı 119 TL. Leo markasının sızma zeytinyağı var 2 litre. Bunun fiyatı da 129 lira 95 kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var 500 milim. Bunun fiyatı 46 lira 95 kuruş. Komili markasının yemeklik Riviera zeytinyağı var 1 litre. Bunun fiyatı 102 lira 90 kuruş. Leo markasının Riviera zeytinyağı var 1 litre. Bunun fiyatı 54 lira 95 kuruş. Altın Küp markasının küp şekeri var 1 kilogram. Bunun fiyatı 25 lira 95 kuruş. Altın Küp markasının sargılı küp şekeri var 1 kilogram. Bunun fiyatı 48 lira 95 kuruş. Altın Küp markasının esmer küp şekeri var 500 gram. Bunun fiyatı 39 lira 95 kuruş. Altın Küp markasının toz şekeri var 2 kilogram. Bunun fiyatı 51 lira 50 kuruş. Altın Küp markasının toz şekeri var 5 kilogram. Bunun fiyatı 122 lira 50 kuruş. Bal Küpü markasının kristal toz şekeri var 5 kilogram. Bunun fiyatı 122 lira 50 kuruş. Piyale markasının buğday unu var 5 kilogram. Bunun fiyatı 55 TL. Piyale markasının buğday unu var 2 kilogram. Bunun fiyatı 22 lira 50 kuruş. Piyale markasının tam buğday unu var 1 kilogram. Bunun fiyatı 17 lira 45 kuruş. Piyale markasının tam buğday unu var 2 kilogram. Bunun fiyatı 33 lira 95 kuruş. Sinangil markasının glutensiz unu var 500 gram. Bunun fiyatı 24 lira 95 kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 40 lira 95 kuruş.
Çaykur markasının Rize Turist çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 41 lira 95 kuruş. Çaykur markasının klasik altınbaş siyah çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 51 lira 95 kuruş. Deren markasının bergamot aromalı çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 27 lira 50 kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 69 lira 90 kuruş. Lipton markasının Yellow çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 82 lira 50 kuruş. Çaykur markasının Rize Turist çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 72 lira 25 kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 71 TL. Çaykur markasının Filiz çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 79 lira 95 kuruş. Deren markasının Seylan çayı var 400 gram. Bunun fiyatı 79 lira 50 kuruş. Deren markasının Filiz çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 23 lira 25 kuruş. Deren markasının tiryaki çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 48 lira 50 kuruş. Deren markasının harman siyah çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 42 lira 50 kuruş. Deren markasının Rize siyah çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 43 lira 50 kuruş. Lipton markasının Yellow demlik poşet çayı var yüzde oluyor 320 gram. Bunun fiyatı da 79 lira 50 kuruş. Deren markasının demlik poşet çayı var yüzde oluyor 320 gram. Bunun fiyatı da 37 lira 50 kuruş. Lipton markasının demlik poşet çayı var yüzde oluyor 320 gram. Bunun fiyatı da 79 lira 50 kuruş, bilginiz olsun. Çaykur markasının tomurcuk çayı var 125 gram. Bunun fiyatı 22 lira 95 kuruş. Deren markasının bergamot aromalı tomurcuk çayı var 100 gram. Bunun fiyatı 9 lira 50 kuruş. Vatan markasının domates salçası var 650 gram. Cam kavanoz, bunun fiyatı 34 lira 50 kuruş. Vatan markasının domates salçası var 830 gram. Bunun fiyatı 29 lira 50 kuruş, bilginiz olsun. Anadolu Mutfağı markasının yerli pilavlık pirinci var 1 kilogram. Bunun fiyatı 19 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırık pirinci var 1 kilogram. Bunun fiyatı 16 lira 90 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Yasemin kokulu pirinci var 1 kilogram. Bunun fiyatı 29 lira 50 kuruş.
Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var 1 kilogram. Bunun fiyatı 26 lira 95 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var 1 kilogram. Bunun fiyatı 28 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının iri kuru fasulyesi var 1 kilogram. Bunun fiyatı 27 lira 75 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının dermasyon fasulyesi var 1 kilogram. Bunun fiyatı 26 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının barbunyası var 1 kilogram. Bunun fiyatı 39 lira 90 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının yeşil mercimeği var 1 kilogram. Bunun fiyatı 23 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var 2,5 kilogram. Bunun fiyatı 64 lira 75 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var 2,5 kilogram. Bunun fiyatı 69 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının köftelik bulguru var 1 kilogram. Bunun fiyatı 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının esmer köftelik bulguru var 1 kilogram. Bunun fiyatı 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının esmer pilavlık bulguru var 1 kilogram. Bunun fiyatı 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının pilavlık bulguru var 1 kilogram. Bunun fiyatı 14 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırmızı mercimeği var 1 kilogram. Bunun fiyatı 19 lira 50 kuruş. Piyale markasının tel şehriyesi var 500 gram. Hemen burada da arpa şehriye var. Bunlar 500 gram oluyor. Bunların fiyatları da 5 lira 49 kuruş, bilginiz olsun. Piyale markasının makarna çeşitleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Kuskus çeşidi. Hemen burada da boncuk çeşidi. Bu şekilde de yüksek çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde ince uzun çeşidi var. Ve burgu çeşidi var. Son olarak da kelebek çeşitli olanı var. Bunlar 500 gram oluyor. Bunların fiyatları da 5 lira 49 kuruş, bilginiz olsun. Filiz markasının spagetti makarnası var 500 gram. Bir de aynı ürünün bu şekilde fiyonk çeşidi var. Ve son olarak da ince uzun çeşidi var. Bunlar 500 gram oluyor. Bunların fiyatları da 9 lira 25 kuruş, bilginiz olsun.
Anadolu Çiftliği markasının 15 yumurtası var. Bunun fiyatı 36 lira 50 kuruş. Anadolu Çiftliği markasının 30'lu yumurtası var. Bunların fiyatları da 59 lira 75 kuruş, bilginiz olsun. Mis markasının yarım yağlı sütü var. 1 litre. Bunun fiyatı 11 lira 75 kuruş. Mis markasının kakao aromalı sütü var. 200 milim. Bir daha aynı ürünün bu şekilde çilek aromalı çeşidi var. Ve son olarak da muz aromalı çeşidi var. Bunlar 200 milim oluyor. Bunların fiyatları da 3 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok temel gıda ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.